Merhaba, ben Gökyüzü Rehberi Didem Kılıç. 17 Şubat 2026 Salı günündeyiz efendim. Ve güne başlarken gökyüzü oldukça yoğun ve dikkat çekici etkileri de beraberinde getiriyor. Sabah saatlerinde ayın hala Kova burcundaki ilerlemesini görüyoruz. Bu da zihinsel faaliyetlerin, özgür düşüncenin, farklı bakış açıları geliştirmenin ve sosyal temaların ön planda olacağını anlatıyor. Biliyorsunuz Kova enerjisi bireysel farkındalığı arttırırken aynı zamanda kolektif konulara da dikkat çeker. Yani hem kendimiz hem toplum için ne yapabileceğimizi sorgulayabiliriz. Sabah saatlerinde Ay ve Kiron arasında muhteşem bir görünüm olacak. Biliyorsunuz Kiron astrolojide yaralı şifacı olarak bilinir. Hem zayıf noktamızı hem de bu alanları nasıl iyileştireceğimizi anlatan bir görünümken sağlıkla ilgili konulara yönelmek, doktor randevuları almak, ruhsal çalışmalar yapmak, psikolojik farkındalık kazanmak, affetmek, affedilmek ve geçmişi iyileştirmek, şifalandırmak ve onarmak açısından destekleyici bir zamanda olacağımızı gösteriyor gökyüzü. Bu saatlerde yapılan konuşmalar genellikle içsel yaralarla ilgili konularda rahatlatıcı olabilir. Bir konuda içinizi dökmek ya da bir başkasına destek olmak adına şifa verici etkileri çalıştırabilirsiniz. Öğle saatlerine yaklaştığımızda Ay ile Uranüs arasındaki sert açı devreye girecek. Uranüs sürprizleri, ani değişimleri ve beklenmedik yol değişikliklerini anlattığı için planlarda ani değişiklikler olabilir. Beklenmedik haberlerle karşılaşabiliriz. Elektronik aletlerle ilgili sorunlar yaşayabiliriz. Sabırsızlık ve ani tepkilerimiz artabilir. Lütfen esnek olmaya önem gösterelim. Katı planlar yapmak yerine gelişmelere göre hareket etmenin daha doğru olacak olduğunu unutmayalım lütfen. Ve güneş tutulmasının olduğu saat 15.01'de artık pik noktasına ulaşacak bir tutulma etkisinde olacağız. Bu zaman diliminde Ay-Uranüs arasındaki sert görünümün hala etkili olması tutulmanın enerjisini daha da sarsıcı ve öngörülemez hale getiriyor olacak. Özellikle ani farkındalıklar, beklenmedik bitişler ya da hızlı başlangıçlar söz konusu olabilir. Tutulma Kova burcunun son derecelerinde gerçekleşecek. Astrolojide birçok astrolog 27 derece Kova'yı özel ve sembolik bir derece olarak değerlendirir ki bu tutulma 28 derece Kova'da olacak. Astroloji, bilim, teknoloji, kolektif bilinç ve toplumsal reform gibi konularında önemli bir hale geleceğini anlatıyor. Zihinsel odaklanmayı arttıracak bu tutulma Özgün fikirler, farklı projeler ve yaratıcı düşünceler açısından da güçlü bir enerjinin çalışacak olduğunu unutmayalım. Gün boyunca etkili olan Merkür ile Jüpiter arasındaki olumlu görünüm, tutulmanın getirdiği bu yoğun enerjiyi daha yapıcı bir şekilde kullanmamıza yardım ediyor olacak. Eğitim konularında başarılı olmak, önemli görüşmelerde olumlu sonuçlar almak, yazılı ve sözlü iletişimde açık ve net olmak ve büyük resmi görebilecek olduğumuz konular çalışırken desteklerini de bize sunuyor olacak. Bugün yapılan konuşmalar uzun vadede etkili olabilir. Bilgi paylaşmak, sunum yapmak, danışmanlık almak ya da vermek için uygun bir zamanda olacağız. Aynı zamanda Venüs Kuzey Ay düğümüyle beraber hareket ediyor olacak. Bu da ilişkilerde kadersel karşılaşmalar, önemli bağlantılar ve uzun vadeli işbirlikleri anlamına gelebilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Duygularınızı açabilirsiniz. Evlilik teklif edebilirsiniz. Mevcut ilişkiyi daha ciddi bir boyuta taşıyabilirsiniz. Ortaklık açısından önemli adımlar atabilir. Sanatsal ve estetik konularda güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kendinize de değiştirmek ve ufak dokunuşlar yapmak istiyorsanız da gene bunu değerlendirin. Kalpten gelen bağlar ve uyumlu iş birliktelikleri açısından dikkat çekici bir gün. Bugün kadersel karşılaşmalarda devrede olacaktır. Bugün hayatınıza çıkan kişi ve olaylar öylesine çıkmayacak, bilginiz olsun. Saat 15.01'deki tutulma ile birlikte ay boşluğa girecek. O zaman diliminde net kararlar almak zor olabilir. O yüzden 17.09'da ay balık burcuna geçene kadar belirsizlik hissinde olabilirsiniz. Çok atılımlar değil, yeni başlangıçlar değil, yarım kalanları tamamlama enerjisini aktif edelim lütfen. Ayın balık burcuna geçmesiyle beraber daha duygusal, daha hassas, daha sezgisel bir ruh haline geçiyoruz. Dinlenmek, ruhsal çalışmalar yapmak, sanatsal faaliyetlerle ilgilenmek ve iç dünyamıza yönelmek, dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapmak iyi gelebilir. 17 Şubat Salı gününe genel anlamda baktığımızda hem güçlü hem de dikkat gerektiren bir gün olduğunu görüyoruz. Sabah saatleri şifa ve farkındalık açısından destekleyici, öğle saatleri ani değişimlere açık, tutulma anında ise sarsıcı ama aynı zamanda zihinsel olarak aydınlatıcı etkiler olduğunu görüyoruz. İletişim ve eğitim alanında destekleyici enerjiler var. İlişkilerde kadersel karşılaşmalar ve temalar yaşanacak. Akşam saatlerinden itibaren ise daha duygusal ve sezgisel bir enerjiye bürünüyor olacağız. Bugün önemli olan şey Aktif kalmak, ani tepkilerden kaçınmak ve gelen farkındalıkları bilinçli şekilde değerlendirmek olacaktır. Bu arada geçmiş yaşam kodlarını okuma programı başlıyor. Yerimiz çok azaldı. Fazla gecikmeden yer ayırtabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Gününüz güzelliklerle geçsin. Kaderinizdeki her güzellik sizi bulsun. Sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.